Merhaba arkadaşlar. Bugün Red Ball 45 oynuyoruz. Pardon arkadaşlar, Red Ball 5 oynuyoruz. Ve arkadaşlar şöyle garip bir olay var. Red Ball 40 çıkmış. Evet, boss seviyedeyiz. İğrenç bir seviye bence. Daha önce de oynadım. Hep yenildim ben bu mala. Tam zamanında zıplamak lazım. Biraz böyle proluk gerektirir bu iş. Bize neyse şöyle bir yapalım da. Sen biraz orada öyle dinlen. Ben de seni şöyle kafana bir tane çakayım. Sonuçta biz böyle birkaç tane vurulmada geberiyoruz. Hadi bakalım kanka, beni öldüremeyeceksin. Normalde her seferinde ben yeniliyordum bu öküze. Artık bu sefer yenilmeyeceğiz abi. Bu sefer kendimize güvençli olacağız. Gel bakayım kanka. Böyle mallıklar peşinde gideceksin. Ama her zaman yenileceksin. Bunu da unutma. Bu boss'un bir de mega. Bu mega boss. Hatta buna büyük boss deniliyor. Bir klasik boss var. Sonra küçükten mega'ya doğru ilerliyor. Geber git hadi. Bütün altınları da aldık. Kapı da açıldı. Mutlu mesut yeni seviyemize geçelim yani. Amaç bu. No thanks. Teşekkür ediyorum kankacığım. Oyunumuza tekrardan devam edelim. Abi burası arkadaşlar çok dikkatli gerektiriyor. O bulutlar kendi kendine yok ediyor. Bir dakika. İlk oradaki bunu şey yapmak lazım. Buraya çıkıyoruz. Sonra buradan böyle bunu böyle çekiyoruz. Tamam, orayla bir işimiz kalmayınca bunu böyle itiyoruz. Burası böyle açılıyor. Abi teknoloji çok güzel. Teknolojiye pek de çok severim teknolojiyi. Teknoloji iyi bir şey yani. Yani fobim, teknolojiye karşı fobim çok az, çok az. Kapımızı açtık, güzel. Yeni seviyemize geçelim mutlu mesut. Nedense çok az lira aldık. 800 lira çok fazla az benim için. Çok az bir olay. Niye böyle oldu ki acaba? Neyse. Abi. İlk şunun olayını Bastık mı ölmüyor. Aa, artık 3 yıldız değil 4 yıldız istiyor. Bakın yukarıya. O adam da herhalde görevli, sıkıyor oraya. Abi bayağı hızlı ilerliyoruz level olarak. Şu an bayağı öndeyiz. Böyle bir 50'lere 60'lara kadar ilerleriz herhalde bu videoda. Evet, yine bir adam kurtarma görevi. Burada yukarıda help diyor. Oraya çıkıp ilk onu bir kurtaralım. Tamam, al. 100 lira altın aldık. Bir daha arkadaşlar altınların her birisi 100 TL yapıyor bak. 100 yapıyor. <gasps> Abi yapmayacaktım. Oralara şey yapmadan geçiyoruz. Yanlışlıkla yaptım. Bir de arkadaşlar 2 can yedim. Aa, aa. O ne öyle lan? Şey, kesici alet. Yukarıda ne var abi, bir dakika. Bu kapı kendiliğinden açılmıyor. İlla bir anahtar mı almamız lazım? Lan ne oluyor, bir dakika. Kaçırıyorum, bir dakika. Ha, aa, atlasaydın kardeşim benim ya. Atlasaydık ya, çok az kaldı ya. Neyse. Hem en azından canımız fullenmiş oldu. En azından öyle az kalmaz da oyun kendiliğinden bir de dolmuyor. Sadece video izlememizi istiyor. Oraya ben zıplamasaydım en başta, bu zıplatıcıda zıplamasaydım böyle bunlar olmayacaktı. Bölüm yaşanmayacaktı. Ya bir de oraya yanlışlıkla bir zıplayayım, bir deneyeyim ne zararı var diye. Sonra böyle tam denedim. Arkadaşlar denedikten sonra oraya yetişemedim, öldüm. Bir de şey aldıktan sonra 2 canım gitti bak. Düşünün, 2 can. Abi bak yine kaçırdım ben. Abi ben düşüp duruyorum, ben ne anlıyorum bu işten? Şuraya bir atlayamadık. Daha demin tutunuyorduk. Düştük ya. Hep böyle zıpla tuşuna falan bastım. Olmadı. Bak nasıl da yetiştik ama. Az önce niye öyle olmadı? Neyse atla şu seviyeyi. Gir şuradan içeriye. Ve bizi de uğraştırma. Şimdi bu adama... Evet. Adamları da kurta... Oha. Yok, almak istemiyorum abi. Zaten biz videoluk reklamları, ücretsiz olanları biz alıyoruz zaten. Gerek yok. Biz reklamsızları alırız. <laughs> Bu seviye niye bu kadar küçük? Aa, seviye küçüldü lan birden. Buraya gelince normale döndü.
Ama ben de oynuyordum.
Bak hele. O da bizi takip ediyor mal mal. Hadi çıkalım yukarı. 49'dayız. 50'de biter mi? 100'de mi biter? 50'de mi 100'de mi acaba? Ve bu arada 56.000 liramız var. 56.000 liraya bayağı bir kostüm de alabiliriz. Bir tane böyle 36.000 liralık bir kostüm vardı. Belki onu alırım. Kostümlere de bakacağız. Acelesi yok şimdilik. Abi şu adama da dikkatli olacağız da ben şu yukarıda ne var oraya bir bakayım. Burada bir şey yok. Kanka sakin. Sakin, sıcakkanla biraz hareket et. Sen de boş boş sıkma. Tamam tamam, şuraya bir atla atla atla, güzel. Güzel. Ölmeden sakince geçebildik. 56.500 lira. Abi biz baksak mı şimdi? Select. Bunlar hep video ile izlenilen. 72'de 62'de. Oo! 80.000. Aa, Spike gibi. Üstünde de kaktüs var. Bu Brawl Stars'taki Spike gibi. Kaktüs. Ama onu almayacağım ya. Aa. Şu ben bunu. Oo, mor olan çok güzelmiş. Süper, ben mor olanı seçtim. Mor olanı çok iyiymiş. Bayağı da yakışıklı. Böyle biraz kız rengi ama böyle. Yine de bayağı tatlıymış. Abi buraya atlarsak tuzak. Bu yukarıya da bakacağız. Şimdi buraya bakalım. Burada tehlikeli bir şey var mı? Varsa yani çıkalım hemen. Aa, burada bir şey yokmuş, hayret. Burada sadece yıldız almak için bizi aşağı yollamış. Birkaç saniyelik iş zaten. Abi bir dakika, biz buraya niye atlayamadık? Abi bak böyle giderse bizim işimiz var ha. Ne abi ya, düzgün atla bak abi. Bak çıldıracağım. Şu aptal yeri nihayet geçebildik ya. Allah Allah. Ne abi abi abi. What? What? Evet, burası daha demin geçeceğiz. Süper. Muhteşemlik gecesi. Bir daha o kadar geldik. Neyse inşallah kaçırırız.
Tek tek kesiyoruz. Bizim adımız. Abi oraya biz nasıl yetişelim? Bir yere nasıl yetişelim ya? Nasıl bir oyun? Artık ya yeter. Evet. 57.400 liramız var. Level 51'deyiz. Daha seviye de bitmedi abi. Acaba seviye kaçta bitiyor? Temelli kaçta bitiyor acaba? Biz bayağı bir böyle 50'lere geldik. Dikkat dikkat kankalar. Çekilin de ben de eşyalarımı alayım da sen kanka. Sen böcek. Böcük. Böcük kafalı. Tamam güzel. Gözümüzde de kalp çıkıyor bir de. 57.700 liramız var ama çok az para kazandık. 300 lira ne abi? 300 lira ne? 100, 200. Ne oluyor? Oyun niye birden küçüldü? 300 yaptı. 400, 500, 600, 700. 800, 900 oldu herhalde. 900. 800 olmuş, 800. No internet. 1 saat 58 dakika 5 şey sonra. My later diyorum, çıkıyorum ya. Saat de daha erken, saat daha 9. 9:11. Bayağı erkenmiş. Benim yatma saatim için bayağı bir erken. Şimdi biz bu uçan şerefsizi bir yolunu halledeceğiz. Onu da böyle halledeceğiz. Abi bunlar hep uçuyorlar. Ne alaka ya? Hepsi uçuyor bunların. Şimdi buna çarpmamak lazım. Bunun dikenleri de zaten hayatı mahvediyor. Şuraya inersem indiğim hiçbir şey olmadı. Woo! Böyle daire çizerek, elips çizerek çok rahat atlıyorum ben. Evet, boss'a da çok az kaldı. Burada da boss var. 55'te mi 56'da mı? 60'ta da arkadaşlar boss seviyesi var. 55'teyiz. Aslında 55 boss seviye olabilirmiş. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Kardeşim sen çıldırtıyor musun beni? Aldık.
Biz bunları aldık da ne alaka abi? Ödülleri aldık mı almadık mı? Biz normal şeyimizi seçemiyor muyuz normal topu? Direkt select diyeceğim ya. Hem bu daha zor ölüyor ya. Öbürü biraz daha kolay ölüyor. Öbürü o seçtiğimiz mor top kolay ölüyor ya. Çok kolay ölüyor. Böyle bir iki vuruşlukta geberiyor. Sen bir kere daha sık kardeşim. Teşekkür ediyorum. Ben de buradan gidiyorum. Oyun niye birden küçüldü? Yine oyun küçüldü. <gasps> Burada bir şey var mı ya? Bir atlayacağım bir. Aa, bir şey varmış. Oğlum bundaki hıza bak. Aa, çıkış kapısı buradaymış. Çekil be kanka. Başıma belasın ha. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu bir şöyle bir yapsana. Ben bunu bir alayım da. La, aha, çıktık çıktık tamam. Hadi atlayalım biz. Niye atladın diyorsanız zaten kaçış kapısı burada. Kanka sen şöyle bir geri çekil. Güzel. Çıkış kapımızdan kaçtık. Bir de arkadaşlar eskiden 3 yıldız istiyordu. Şimdi 4 yıldız. Evet, 60.600 liramız var. İdare eder. Şimdilik. He. Ben de diyorum niye bir şey gelmedi. Ben böyle boş boş dikene falan. Evet, 2 yıldızı burada aldık. Öbür 2 yıldız da başka yerlerdedir. Bu adam biraz tehlikeli. Bu bir de Keloğlan'daki sinek diye bir şey vardı ya adam. Keloğlan'da. Kapı aşağıda duruyor. Bir dakika abi. Abi bu böcekler ne tehlikeli. Keşke oyunda olmayaydınız siz ya. Red Ball 4'teki ninjadan da kötüsünüz bu arada. Bak biz gidince kapı kapanıyor sanırım. Aa yok, kapanmadı. Ne alaka hiç bilmiyorum. Kapanmadı ama. Demiş ki sen böyle bir şeyler ver, biz böyle 2000 lira verelim. He oldu canım. Next. Aa, Red Ball gözlük taktı. Evet şu an çok garip bir gözlük diyorum ya. Çok garip bir seviyedeyiz. Bu arada bu yapacağımız son seviye olsun. Çünkü video 15 dakika olmuş. Arada bir kayda da bakıyorum da abi. Onu almadan önce bir dakika. Burada bir işimiz var mı bizim? Var. Burada ne var? Bir dakika, bir dakika. Her yeri sırasıyla inceleyeceğiz.
Bizim çıkış kapısı nerede ya? Kaçış kapısı. Neyse. Biz bir burayı bir halledelim de. Oranın icabına bir bakacağız. Şimdi 4 yıldızı topladık. Hadi o zaman arkadaşlar bu video burada bitsin. Yoksa bayağı bir uğraşacağız biz. Neyse. Like atıp abone olun. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.